Çocukluğunuzda bir arkadaşınız okulda sıranızın altına bir kağıt bırakıyor ve kağıtta iğrenç bir şekilde çizilmiş SCP yazılı bir logo var. Ne olduğunu bilmiyorsunuz, o yüzden sizinle okulda dalga geçiriyor ve gece vakti ödevlerinizi bitirirken sizi birisi arıyor. Ve size ince bir ses tonu ve iğrenç bir İngiliz aksanıyla "Welcome to SCP" tarzı bir şey diyor. İşte bu benim SCP Vakfı yapılan deneyler, uygulamalarla karşılaşmamın tam hikayesiydi. SCP öyle bilmiyor falan da değildim üstelik. Bir iki karakter hakkında bilgi sahibi olsam da o zamanlar izlediğimiz Gmod SCP animasyonları dışında pek de bilgiye sahip değildik. Half-Life'dan Johnny Sins'e benzeyen bir Citizen'ın kullanıldığı bu animasyonlarda Bonda tarafından yapılan shitpostvari videolardan ibaretti. Yani tam da bizim zamanımızın Skibidi tuvaleti diyebilirim hatta, ya da ne diyorsanız Skibidi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Uzun süredir bir araştırma içerisindeyim ve SCP'nin nasıl çıktığı, bugüne kadar geldiği ve en önemlisi SCP denen bu korku hikayeleri olayına ne olduğunu araştırmaktayım. Bu da beni bu videoyu yapmaya itti. Bu korkunç canavarlara ne olduğunu gerçekten de uzun zamandır anlatmak istiyorum birilerine. Bu da bizi yeniden başka bir noktaya getiriyor. Hodek bugün size SCP'lerin hikayesini anlatacak dediğimiz noktaya tabii ki de. Hepinizin de zaten bildiği üzere SCP deyince akla gelen bir iki tane karakter var. SCP 173, arkanızı dönünce ona bakmayınca sizi öldüren, boynunuzu kıran bir heykel, Shy Guy denen karakter, Slenderman ve Siren Head. Aslında SCP'lerle hiç alakası olmayan karakterler. Hele Slenderman. Eline tablet verilen bir çocuğun insanların yazdığı korku hikayelerini tanımını bilmediği bazı karakterlerle birleştirmesi gayet normal bir şey. İşte bu yanılgılardan kurtulmak bence genç arkadaşlarımızın yapacağı en önemli şeylerden birisi. O yüzden aynı zamanda şu duyuruyu da yapayım. Bu aralar izlenmelerimin biraz düştüğünün farkındayım ve kanalımla ilgili işleri de çok aksattığımı, özellikle videoları da bir düzene oturtamadığımı biliyorum ve temel sebebi çoğu zaman okul oluyor böyle şeylerin. Bana yardımcı olmak da istiyorsanız, videoyu beğeniyorsanız beğendiğinizi like atarak göstermeyi, gerçekten de değer verdiğim bir şey olarak video fikirleri için yorumlara birkaç tane fikir yazmayı, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Bu duyuruları arkada bırakıp SCP'lere geri dönelim isterseniz şimdi. Bugünlerde SCP'lere ne olduğunu anlamak, bu SCP fantezisinin, SCP olayının nasıl ortaya çıktığını anlamamız lazım. Bazılarımızın sandığının aksine bu karakterler benim adım SCP diye gezmiyor. Ay, söylemekten nefret ediyorum ama ileriki günlerde tüm hikayesini, güncel hikayesini anlatacağım bir oyun olan Hello Neighbor'daki komşunun benim adım Hello Neighbor dememesi gibi. SCP bir vakıf ve bu vakıf doğadan edindikleri canavarları sınıflandıran bir vakıf. Kendi evreni içerisinde SCP Foundation adını alan bu kuruluş modern internet kültürünün en ilgi çekici ve en etkileşimli fenomenlerinden birisi kesinlikle. Kökenleri deyip deyip duruyoruz ama SCP Foundation aslında yaratılışını internetin anonim ve işbirlikçi doğasına borçlu. Bu kurgusal evrenin tohumları 2007'nin Haziran ayında 4chan gibi platformlarda popüler olan paranormal temalı forumlara atılıyor.
Projenin başlangıç noktası da dediğim gibi 22 Haziran tarihindeydi. Bir yaz günüydü. Daha ne kadar şiirselleş. Anonim bir kullanıcı en ikonik olan SCP'lerden birisini SCP-173'ü paylaşmıştı hikayede. Hikaye olarak geçse de bu metin pek de bir hikaye sayılmaz. Betondan yapılmış, kendisine bakmadığınızda hareket eden ve insanlara saldıran ürkütücü bir heykeli anlatan bir bilgi metni sadece. Hikayenin bilimsel rapor formatında sunulması bir nevi hikaye Rus uyku deneyi etkisi katmıştı ve okuyanların çoğu bu hikayenin gerçek olduğunu düşünmeye başlamıştı. 173'ün popüler olması diğer kullanıcıları da benzer anomali olarak geçen doğanın kusurlarını anlatan varlıkları yaratmaya teşvik etti. İşte bu işbirlikçi davranışlar ve bir sürü asosyal insanın, ki ben de onlardan biriyim, internet üzerinde hikayeler yazmasıyla evrilen bir projenin doğumuna sebep oldu. Dağınıktı, düzensizdi, yazım dili çok kötüydü. Ama hızla büyüyen içerikleri bir araya getirmek ve düzenlemek amacıyla 2008 yılının Ocak ayında SCP kendi wikisini kurdu. Moderatörsüz, düzensiz anlatılan hikayeler de bunlar artık. Foundation Tales olarak etiketlenmişti hikayeler. 4chan'de insanlar tarafından anlatılarak şekil alırken ve kararlar 4chan kitlesine bırakılırken Wiki'de bunların önünde şekillenip insanlara kendisini tanıtıyordu. Artık SCP'ler sadece gruplarda yayınlanan hikayeler değillerdi. Gruplarda onlar hakkında bir şeyler konuşuluyordu evet, ama SCP'ler artık bir siteye konu olmaya başladılar. Ama bu popülerlik bir web sitesiyle sınırlı kalmadı tabii. Proje açık kaynaklı lisans altında da olunca bu içerikler yazılardan çok filmlere, oyunlara konu olmaya başladılar. Medya üzerinde ne varsa SCP tüm araçlarla insanlara tanıtıldı. SCP olaylarından etkilenen çoğu yazar ya da tasarımcı kendi ürünlerini oluşturdular. Ve birazdan hepsine sizinle bakacağız. Özellikle de oyunlara ve karakterlere tabii. Ama önce hepinizin de merak ettiği o nostaljik kısma gelelim. Ya gençliğimizin ya da çocukluğunuzun önemli bir kısmını oluşturan bu karakterleri biraz tanıyalım. Karakterlerin hepsi safe, güvenli bir şekilde muhafaza edilebilen, Öklit muhafaza edilmesi çok zor olabilen ve Keter'da saklanabilmesi çok zor olan ve aynı zamanda insanlığa karşı çok yıkıcı olan varlıklardır. Bunların dışında aynı zamanda Tamiel adında muhafızların ve grup çalışanlarının diğer varlıklara karşı kullandığı silah görevi gören SCP'ler de var. Bu SCP'ler aslında belirli bölgeler olarak geçiyorlar. Yani bunlar insan görünümlü ya da saldırgan canavarlardan çok bölgeleri temsil eden varlıklar. Ki bunların içlerine başka SCP'ler konuluyor. Bunların yanında bir de Apollyon var tabii ki bu Apollyon aslında SCP'lerin çok tehlikeli olduğunu ifade etmek için kullanılıyor ve büyük bir yıkıma sebep olacaklarını, kontrol altında tutulsalar da her an saldırabileceklerini söylemek için kullanılıyor. Arkon adı verilen başka bir grupta aslında bilim insanlarının kontrol altında tutmaması gereken SCP'lere verilen bir isim. Çünkü eğer onlar kontrol altında tutulursa kötü şeyler yaşanıyor. Yani onları salıp etrafta dolaşmalarına izin vermek daha iyi bir şey diyorlar. Hem Arkon hem de Apollyon özelliğini gösteren, ismi okunamayan bir grup da var ya da birbirleriyle oturan, yani arkadaş olan SCP'ler de var. Hymal adı da, Hiemal ya da. Peki bu sıkıcı sınıflandırma dışında ne zaman artık canavarların kendilerini anlatmaya geçeceğiz? Şimdi SCP-49'dan başlayalım isterseniz. Benim en sevdiğim SCP Veba Doktoru. Çoğu varlık gibi Veba Doktoru da Öklit sınıfında bulunan insansı bir varlık. Görünüş bakımından hepiniz nasıl göründüğünü az çok anlasanız da bu varlık bir maske takmıyor. Onun taktığı gaga aslında vücuduyla birleşmiş olan bir gaga. Veba Doktoru her şeyden önce konuşan, insansı bir varlık. Doktorlara, SCP Foundation ekibine saygı duyduğu için tutulduğu yerden kaçmak istemiyor bile. Bir hastalığın varlığından, önlenemeyen şeyler gördüğünden ve kendi ilacının en güvenilir ilaç olduğunu söyleyen bu doktor, bu doktorun nereden geldiği konusunda insanlar bir şeyler yazmış ve eminim bunlar da ilginizi çekecek. Mesela veba salgını zamanlarında kızıyla ve ailesiyle yaşayan fakir bir adam olduğu düşünülürken atından düşen bir doktorun maskesini çalıp insanları kandırmaya başlayan ve bir dolandırıcı olan bir adam oluyor bir ara. Veba doktorunun aynı zamanda kendi üzerinde ameliyatlar yaptığı da söyleniyor ve bu ameliyatlar sonucunda bu hale geldiği söyleniliyor. Bazen de Brothers Death adlı bir grupla anlaşma yapan SCP'lerden birisi oluyor. Brothers Death yaratılışın başından beri etrafta gezen 3 varlıktan oluşuyor. Olay böyle fantastik krallıklara girdiğinde ben hemen o ortamı terk edip diğer korku temasına döndüğüm için hiç bakmadım bile. Hiç baktım tamam ama anlatmak da istemiyorum. Hoşuma gitmiyor. Bir de işin içerisinde Bartholomew Arts adında bir Alman doktor hikayesi var ve onu da katmazsak olmaz. Fairy ya da peri tarzı varlıklardan bilgi aldıktan sonra Arts hastaların kendi istemi dışında ölümsüz zombi tarzı canavarlara dönüşmesini sağlıyor. Pox adındaki perinin onu kandırması sonucu oluyor bu. Fransa'da SCP Foundation'ı bir araştırma yaparken kayıp insan vakalarını da araştırırken günümüz tarihlerinde bu varlığa denk geliyorlar. Dönüştürdüğü hastaları da yaptığı büyülerden, ritüellerden sadece bazılarının sonucu olduğunu fark ediyorlar. Aslında bu hikayelerin hepsi geçmişi bilinmeyen bu karakterin sizin kendiniz nasıl isterseniz şekillendirdiğiniz bir köken hikayesini başlatıyor. Bundan sonra bence insanların en merak ettiği varlık da Shy Guy, yani SCP-96. Bu varlık geçmişte SCP'lerin başladığı tarihten beri bayağıdır var. Hafiften Slender'ı andıran Keter sınıfı bir insansı varlık. Yüzü görüldüğünde yüzünü gören kişiyi takip eden ve onu parçalayan durdurulamaz bir sinir krizine giriyor. Bir dağın tepesinde keşfedilip personellerin çoğunu öldüren, ona bakılınca ağlamaya başlayan bu adam hakkında Koreli içe dönük bir adam olduğu söylendi. Koreli adamın bir kadını öldürmesinden, kadının ince bedenini kendisi devralmasından falan da bahsediliyor. Ya da trans bir kızın artık erkek bedeninden nefret etmesi anlatılsa da bu hikayelerin hepsi dediğim gibi karışık karışık yazıldığı için ne kadar iyi, ne kadar ucuz ve ne kadar saçma hepsini teker teker okumak gerekiyor tabii. Yani hiçbir hikayede zaten SCP-96'nın nasıl bu hale geldiği anlatılmıyor. O yüzden ben de size onun nasıl bu hale geldiği hakkında hiçbir şey diyemeyeceğim. Ama eskiden Almanya'da Stuttgart'ta tutulduğu hikayelerde geçiyor ve sonunda kaçıp Foundation tarafından tekrar yakalanıyor. Bundan sonra da insanların genellikle en sevdiği karakter var tabi. Çünkü bu karakter yer fıstığına benziyor. 173 ya da heykel. Öklit sınıfı bir varlık. Doğrudan gözlemlendiğinde hareketsiz kalan ancak göz teması kesildiğinde, göz kırpıldığında mesela son derece hızlı hareket ederek kurbanlarının boyunlarını kıran bir varlık. SCP evreninin ilk yazılan karakteri olduğundan da epey ikonik ve insanlar genellikle YouTube thumbnail'larında falan hep bu karakteri kullanıyorlar. Ben de kullanacağım. Kısa filmlerde ve oyunlarda da epey büyük rol oynadı. İnternette ya da YouTube'da kısa filmlerin çoğunu görebiliyorsunuz zaten. Bunların hepsi, yani SCP'lere dair çoğu kısa film insanların düşük bütçeyle çektiği kısa filmler olduğu için çoğu YouTube'da yayınlanıyor. Onlara bir bakın derim. Özellikle şu Bonda animasyonlarına çok ciddi, çok güzel SCP animasyonları yapıyor. Ve kendisi Garry's Mod'la yapıyor bunu sadece. İnsanlara gerçekten her şeyi felsefi boyutta açıklayabilecek videolar çekiyor. Örneğin SCP-999'a bakın. Küçük gıdıklama canavarı olarak geçen slime vari bu varlığın hikayesi aslında ne kadar da derin. Hepsini şu anda ekranda izlediğiniz video olağanüstü bir şekilde anlatıyor. Dediğim gibi SCP'ler sadece yürüyen insansı canavarlarla sınırlı kalmıyor. Bilgisayarlar, çeşitli eşyalar ya da backrooms vari odalarla da genişletilmiş bir çevreye sahip SCP evreni. Tamam, tüm karakterleri ya da sınıflandırmaları ya da hikayeleri anladık ama SCP'nin şu ikonikleşen Containment Breach adlı oyunu nasıldı? SCP oyunları korku oyunlarının en iyi yılında ortaya çıkmaya başlamıştı. Slender gibi insanların Let's Play videoları çektiği zaman dilimi olan 2012 yılı gelecekteki korku oyunları için bir temel oluşturacaktı. Slender'ın pek bir amacı yoktu. Aynı Baldi's Basics gibi kağıt parçalar topluyorduk. Hikayesi olan ama bize gösterilmeyen bir oyunken SCP üzerinde yapılan SCP-87 adında da bir oyun çıkmıştı. Hepsine çok benzeyen bir oyun. Bir merdiven simülatörü olan bu oyunda aynı kendisiyle yarışan diğer oyunlar gibiydi. SCP oyunlarının atası olmakla beraber SCP Containment Breach oyunların en ünlüsü olarak kalıyor. Neredeyse tüm ikonik karakterlerin varlıklarını hissettiren bu oyunda D sınıfı bir personel olarak oynuyoruz. D sınıfı personel aslında bir suçlu demek. Yani oyunu bir suçlunun gözünden idare ediyoruz. SCP-173'ün iki tane D sınıfı personeli öldürmesinden sonra biz de bu deneylere mahkum olarak, aynı zamanda bir idam mahkumu olarak idamdan önce ya da idam başka türlü gerçekleşsin diye bu tesisatta yürüyüşümüze devam ediyoruz. Bir de her zaman farklı haritada açabilen ve seed girme mekaniğine sahip olan bu oyun bizi her oynadığımızda rastgele haritalara götürebiliyor. Tesisatta yaşanan bir ihlal sonucu kapalı tutulan SCP'ler arasında Öklit ve Keter'ların tehlikesinden kaçmaya çalışıyoruz. Oyunda tam da tehlikeli olmayan SCP'leri tutan alanların içerisinden geçerken de tesisatın kilitlenmiş olduğunun farkındayız. Ve bu da tabi Containment Breach'i en derin oyunlardan biri yapmakta. 4 tane bölüm barındıran bu oyunda Light Containment Zone olarak geçen çok da tehlikeli SCP'leri içermeyen bir kat. Aynı zamanda SCP-49 ya da bazı korkunç SCP'leri içeren Heavy Containment Zone gibi katlarda bulunmakta. Giriş bölümü olarak da geçen 3. bölümde herhangi bir SCP olmasa da Nine-Tailed Fox ya da bir askeri birim ve bilim adamları orada bekliyor. Böylece oyun bize iki seçenek sunuyor. A kapısı ve B kapısı adlı iki tane kapı var. Ve bu ikisinden geçmek bize birkaç tane son bırakıyor. A kapısı sonuna göre personeller, Mobile Task Force ya da Nine-Tailed Fox bizi tutukluyor ama farklı olan bir sonda bilim insanları bizi bir CCTV kamerasından izliyor. Gözlemliyor daha doğrusu ve bizim de bir SCP olup olmadığımızı sorguluyorlar. Bütün bu kaostan kaçan bir adamın normal bir insan olamayacağını düşünüyorlar. Oyunu iyi bitiriyor. Yani iyi bir plot twist demek istiyorum. SCP-682'nin de aynı zamanda dev bir kertenkele olduğu için bir helikoptere de saldırdığını duyabiliyoruz B sonunda. Oyunda hiç gözükmese de Godzilla tarzı görünen bu varlık insanlığın saklamaya ve tutmaya çalıştığı doğaüstü bir güç olarak sonsuza dek kalacak. Oyunda kükremeleri, bağırmaları duyulurken biz diğer SCP'lerle ilgilenmekteyiz. Ve sanırım SCP'ler hakkında anlatabileceklerimin hepsi bu sizlere. Unutulmaya yüz tutmuş bir korku ürününü ben de size böyle yansıtmak istedim. Mekanikleri ve nasıl ortaya çıktıklarından tutun internetin çok eski günlerine uzanmaları ve bugünlerde de gerçekten unutulmaları beni üzüyor. Tabi yapay zekanın da buna etkisi var. Her videomda neredeyse söylediğim gibi bugünlerde ucuz korku ürünü yaratmak çok basit hale geldi. İnsanlar 10 saniyelik bir video atıyorlar YouTube'a ve bu 10 saniyelik video içerisinde sadece siyah bir ekran, bir VHS ses efekti ve ekranda yazan beyaz bir yazı var. Ve yazıda da bilmem ki yani hepsini yedi falan yazıyor. Ve milyonlar herifi izliyorlar ve altına da şey yazıyorlar işte, anlarsınız ya. Çok korktum Cartcurt. Beni tiksindiren kısım da bu artık zaten. Ya yapay zekaya insanlar birkaç tane hikaye yazdırıp sunuyorlar ki o hikayeler esnasında uzun bir tire her teksti bölebiliyor ve yapay zeka gerçekten her şeyi mahvedebiliyor. Ya da küçük çocuklar bu işe girmeye çalışıyorlar çünkü güzel bir çağda doğmadılar. Bilmiyorlar öbür çağ nasıl bir tada sahip. Ürünlerin arkasındaki çalışmaları ya da alın terini bilmeden yorum yapmak bugünlerde bu kadar sinir bozucu olmaya başladı. Ki ben de bazen bunu yapabiliyorum, bunu kabul ediyorum ve bunun sonucunda insanlar bana sen yapay zekasın ya. Bunu da yeni öğrendim ha, insanlar benim yapay zeka olduğumu falan düşünüyormuş. Ciddi değiller sanıyordum. O zaman SCP'leri size böyle anlatabildiysem ve size onlar hakkında bilgiler verebildiysem belki ileride bu video serisine devam ederim. Yani SCP videosu sadece bununla sınırlı kalmaz. Sonuçta bu oyun videolarını ya da korku videolarını tek bir videoya sınırlamayı ben de istemiyorum. Ve bunun üstesinden gelmeye gerçekten çalışacağım. Yeter ki bana neyi istediğinizi bildirin. Umarım bu da size yardımcı olabilmiştir ve umarım size nostaljik bir hissiyat verebilmişimdir. Bu yüzden işte şimdi Hodek size vedasını bırakıyor.